Diğer bir konu başlığımız on iki nolu madde şekil döndürme. Yine çok tipik bir sorudur. Kitaplarda bununla ilgili çok sorular vardır. Daha önce de zaman zaman geldi. iki bin on sekiz ve iki bin yirmide sormamış. iki bin on dokuzda ise bir tane sormuş. Yani iki bin yirmi bir yılında gelme ihtimali olabilir de olmayabilir de. Bunun üzerine ufak bir örnek göstereyim. Evet demiştim. Tipik bir örnek. Şurada olduğu gibi bir şekil vermiş. yüz seksen derece döndürülürse şu şekilde sağa doğru, yani saatin yönünde, saat yönünde hangi şekil olur şeklinde bir soru. Genelde doksan ve doksanın katları doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş şeklinde. Zaten üç yüz altmış derece olursa yine <laughs> aynı şekil olur, onu biliyorsunuzdur. Evet, bu yine tipik bir soru. Bunu geçiyorum. Şekil veya sayı matrisi üçe üç. Yine bütün kitaplarda geçen, her üniversitenin de sormaya çalıştığı tipik bir sorudur. on üç nolu maddedeyiz. Yine yoğun olarak geldiğini görmekteyiz. iki bin on sekizde iki tane, on dokuzda iki tane, iki bin yirmide ise üç tane gelmiş. iki bin yirmi bir yılında da en az iki üç tane buradan o zaman soru bekleyebiliriz. Bir örnek göstereyim. Evet, şurada olduğu gibi bakın. Bir üçe üç, yani dokuz tane şekil var aslında burada. Burasını istiyor bizden. Bazen burasını ister, bazen burasını ister. Bazen bunu isteyebilir ama genelde hep alttan ister ama şart değil tabii ki. Evet, bunun yine birçok yöntemi ve kuralı var. Kitaplarda bununla ilgili sorular vardır. Tipik bir soru bolca çıkıyor. Eğer mantıklarını öğrenirsek kolayca yapabiliriz gibi gözüküyor. Yine aynı sorunun dört çarpı dördünü yine burada soracağını söylemiş İstanbul Üniversitesi ve bir kere iki bin yirmide sormuş. Belki iki bin yirmide de yine gelebilir. Aslında üç çarpı üçe biraz benziyor. Biraz daha karmaşık olabiliyor. Evet, bu özel bir tip. Şöyle bakın örnek örnek. Zaten bir kere bir örneğimiz zaten var. Onu göstereceğim. Evet, iki bin yirmi yılında çıkan İstanbul Üniversitesi'nin sorusu. Bu da ne var? dört çarpı dört. Yani on altı tane kare var. Bakın bir, iki, üç, dört devam ediyor. sekiz, on iki, on altı tane kare. E tabii ki biraz daha burada kural bulmak zorlaşabilir ama yine aynı üçe üçlük matrisin benzer kurallarını düşünebilirsiniz. Bu da X koymuş, Y koymuş şurada. Bu da, bu da her karenin içerisinde üç tane şekil var. Kalın ok, ince oklar var. Bunların tabii yönleri değişiyor tabii ki. Evet, yine üçe üçlük matris gibi düşünebilirsiniz. Az çalışınca yapılabilecek bir soru tipi. on beş nolu maddemizde şekil tablosu diye bir madde koymuşuz. yedi çarpı yedi. Bu bazen Daha önceki senelerde zaman zaman sekiz çarpı sekiz, bazı üniversiteler bunu dokuz çarpı dokuzda sorabiliyor. Ama tabii dokuz çarpı dokuz olunca tabii ekranda çok şekilleri veya sembolleri görmek zorlaşabiliyor. yedi çarpı yedi genelde ideal ama sekiz çarpı sekiz, dokuz çarpı dokuzda bekleyebiliriz. İstanbul Üniversitesi bununla ilgili bakın her sene soru sormuş. Yani iki bin, hatta iki bin on dokuzda üç tane sormuş. Evet, şöyle bakarsak eğer bazı konularda bazı yıllar o, <laughs> o konuya yoğunlaşmış. Yani nedenini bilmiyoruz ama evet, belki iki bin yirmide de belki A konusuna yoğunlaşabilir. Belki şuradan mesela şöyle bir çıkarım yapabilirsiniz. Böyle az sorduğu sorularda belki iki bin yirmi birde yoğunlaşabilir mi? Mesela öyle bir içimden geçti. Evet, bakın yine buradan her sene bir soru gelmesi bekleniyor. Kolay bir mantığı var. Örnek gösterince anlayacaksınız. Bakın şöyle üç, altı, yedi, yedi çarpı yedilik bir tablo vermiş. Şekil tablosu veya şekil matrisi diyebilirsiniz. Burada L, K, O, N'yi sormuş ama bakın bunu vermiş. Yani burada M üçgenmiş. Yani şu üçgene bakıyorsunuz. Dolu üçgen. Altında bir tane daha üçgen olacak. Ama burada bir tane daha şekil tabi var. Bakın burada bakın yapı var. Bakın burada bir tane yapı var. Başka var mı? Yok. İki, abi de burada üç tane bakın. Burada var değil mi? Burada da var. Burada da var. İki. Burada da üç tane var. Hangisi buna eğer uyuyorsa bakın bu da ne demiş? Ne fi'miş. O zaman fi derken böyle bir işaret gibi. Bakın şurada var o zaman. Bakın o zaman burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. O zaman aksa N harfi yani N sembolü şurada. O zaman aksa burasını alacağız demektir. O zaman O ne yapar burada da? Zaten O zaten bize vermiş arkadaşlar. Buna benzer şekilde şu O'dan gideceğiz hala burada. K, ne de vermiş arkadaşlar? O ve N. Tabii ben sorular çözmüyorum genelde ama öyle bir <laughs> daldım belki. Evet, bu şekilde kolay bir mantığı var. Rahatlıkla e, en fazla bir dakika hatta otuz saniye içerisinde yapılabilecek bir soru. Her sene çıkıyor, banko soru diyebiliriz arkadaşlar buna. on altı nolu madde farklı şekil bulma. Yine tipik bir soru. Evet. Burada yine e, her üniversite sorar. Çok farklı farklı mantıkları var. Çoğunlukla yüzde seksen doksan şekil döndürme ile ilgili bir soru şekli geliyor. Enteresan. iki bin on sekizde üç tane, iki bin on dokuzda üç tane, iki bin yirmide ise bir tane <laughs> sormuş. Evet, çok değişken bir soru sayı stili var üniversitemizin. E, olabilir. Evet, iki bin yirmide de yani en az bir tane gelecek ama belki bir, iki, üç tane gelebilir diyebiliriz. Tipik örnek, ufak bir örnek.
Evet, beş tane şekil veriyor. Hangisi farklıdır diyor. Genelde döndürme yoluyla bir tanesini referans alıp döndürerek hangisi eğer dönüş yönüne göre uygun gelmiyorsa o farklı demektir. E, bu dönme dışında bir de çok farklı, çok özel mantıklı sorular da çıkabiliyor. Belki bu sene öyle bir soru bekleyebiliriz. Hep genelde döndürme üzerine kurgulanmış sorular ama e, kitaplarda var buna benzer sorular. Yani döndürme değil de diğer şekilde. Yani mesela bunda ne bilirim üç üçgen var. Bunda üç kare var. Bunda üç daire var. Mesela bunda eğer dört tane beşgen varsa tabii kolay bir şey oldu ama yani buna benzer farklı mantık içeren hangisi farklı sorusu düşünebilirsiniz. Belki iki bin yirmide de böyle bir şey aklınızda olsun. Diğer bir soru şekli şekil örüntüsü. Evet, birçok üniversite yine bununla ilgili sorular soruyor. Buna bunun farklı bir modunu, farklı bir şeklini fraktal olarak da düşünebilirsiniz. Evet, iki bin on sekiz yılında iki tane sormuş, bir daha sormamış. Yani iki bin yirmi birde de yani belki bir tane gerek. Bakarsanız belki buradan üç tane sorar, belli olmaz. Ama bir tane en az belki soru belki ihtimal dahilinde belki beklenebilir. Yine kitaplarda bununla ilgili ama çok da fazla soru yok bununla ilgili, onu söylemek isterim. Yani bu konuda evet biraz fazla soru şeyimiz yok soru bankalarında. Buna ihtiyaç var. Daha farklı farklı sorulara e, çalışırsak rahatlıkla özel mantıklar da var. E, rahatlıkla yapılabiliyor. Bakın bir sanki fraktal gibi bir soru sormuş. Fraktal mantığı var kısmen. Önemli değil. Fraktal veya şekil örüntüsü diye geçer bu. Burada bir tane kare. Burada bakın küçüklü büyüklü sayıyor. bir, iki, üç, dört. Bir de ortada var beş tane. Bunu sayarsak eğer diyor. <laughs> Burada bakın şurada boşluklara saymayalım değil mi? Küçük büyük kareleri sayıyorsunuz. Ee, bu da yine bunu sayı dizisi gibi düşünebilirsiniz. Bazen burada bakın bir, iki, üç, dördüncü adımı sormuş. Bazen size gider e, dokuzuncu adımı sorar. İşte orada e, bunu böyle birer birer burada olduğu gibi saymak mümkün olmayacaktır. O yüzden kural bularak yaparsak daha garanti olur ve uzak adımı sorarsa eğer yapılabilir. Biraz düşünmek gerekiyor. Zaman zaman zorlayabiliyor bu sorular. İlk on yediyi bitirdik. Devam edelim şöyle biraz daha. on sekiz nolu madde şekil sayma. Evet, üçgen, kare, daire, dikdörtgen, beşgen bir sürü şey sorulabilir. Ee, zaman zaman bununla ilgili soru çıkmış. iki bin, son üç yılda soru gelmemiş. Belki iki bin yirmi birde bir tane soru beklenebilir. Bir örnek göstereyim.
Bakın başka üniversitenin bu. Başka bir üniversitenin bir kaç tane üçgen vardı. Tabii burada derken kaç üçgen? Küçüklü büyüklü. Bakın bir, iki, üç, dört tane burada var. Bakın burada, burada var beş tane. altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Mesela on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı var. Bir de büyük üçgen var. on yedi. Ama daha başka üçgenler de var. Onları da görmek gerekiyor. Bakın burada bir tane var değil mi? on sekiz. Böyle gidiyor. Bakın burada bir tane var. on dokuz. Mesela bakın burada bir tane var. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ee, yani farklı farklı iç içe üçgenleri veya kare, dikdörtgen neyse görmek gerekir. Ee, bazı sorularda saymak gerekir. Bazı sorularda kural gerekir. Ama çok da farklı kurallar var. Hepsini de ezberlemek de mümkün değil. Eğer çok yani şey değilse, çok karmaşık bir şekilde değilse bence e, sayma yöntemi çok uzun sürmüyor. En fazla bir dakikada sayılabilir ama bazen çok özel sorular çıkarsa o zaman belki orada formül yöntemi denenebilir. Evet, yine değişik bir soru tipi. Evet, İstanbul Üniversitesi'nin eşleştirme soruları artık e, bakın son yıllarda çok önem verdiği bir konu haline gelmiş. iki, dört, beş tane sormuş. Tabii eşleştirme deyince çok farklı ama çok farklı mantıklar ve yollar düşünebilirsiniz. E, iki bin yirmi birde de e, bazen şu oluyor işte, böyle e, çok sormuş ama bir anda küt diye hiç sormayabiliyor. Ama tabii onu bilemeyiz ama çalışalım. Birkaç örnek göstereyim şuradan. Evet, hem İstanbul hem de başka üniversitenin aldım burada bakın. Eşleştirme. Bunlar buraya eşleşmiş bu sayılar. O zaman bu diyor hangisiyle eşleşir diye sormuş. Bakın burada bu şekil şu sayı veya buna ne diyelim, rasyonel sayı diyelim belki veya yirmi üç slash veya bölü otuz iki ile temsil etmiş, eşleştirmiş. Bu şekil diyor hangi sayıyla eşleşir diye sormuş. Yine burada da bu da ben buna eşleştirmeye aldım. Bunu başka şekilde, buna başka anlam adı yani kitaplarda olabilir. Bu da bir eşleşme var aslında. A diyor burada neye denk gelir diye sormuş. Şey, pardon, yani burada da A iki kola bağlı. Mesela C iki kola bağlı. D bakın üç kolu var. Bakın bir, iki, üç. Ona göre burada aynı harfleri buraya yerleştirirsek diyor X yerine hangi harf gelir diyor. Yine bir eşleştirme sorusu düşünebilirsiniz burada. Evet. Bakın şunlar işte İstanbul'un son yıllarda çok sorduğu soru tipleri ama çok farklı farklı soruyor. Yani hepsi, yani her bir soru bazen birbirinden farklı olabiliyor. Bakın bu da bunu eşleşmiş, bunu bu da bunu eşleşmiş, bunu eşleni ne olur diyor burada. Burada daire içindeki su sembollerle bir sayıları eşleştirilmiş. Buna benzer bir tane daha örnek vermiş. Bunlara benzer olarak diyor, bu da ne olur diye sormuş. Bunun çok çeşitleri var. Ee, burada biraz, evet, burada yine kitaplarda biraz burada eksiklik görüyorum. Bu tür soruların azlığını söyleyebilirim ve farklı farklı soru çok az var. Burada ihtiyaç var. Farklı sorulara ihtiyaç var. Mantığını kapmak için iyice.
Evet, diğer konu başlığı yirmi şifreler. Bu aslında eşleştirmenin özel bir hali diyebiliriz buna biz aslında. Şunu isterseniz şöyle yapalım. Evet, eşleştirme. Bakın onu yaptık. Şifreler kısmında ise bir, bir, bir diye birer tane soru sormuş. Yani her sene bir tane soruyor. iki bin yirmide de en az bir tane gelir arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Yine çok tipik bir soru. Her kitapta bununla ilgili bir sürü örnek veya soru şekli var. Bakın şöyle rakam sayılarla sembolleri veya tam tersi sembollerle sayıları veya sembolle sembolü eşleştirebiliyor. Burada bin dört yüz seksen dört hangi sembol grubuyla eşleştiğini buluyorsunuz burada. Ve burada da en alttaki bunun hangi şekil grubuna karşılık geldiğini sormuş. Yine tipik bir soru. Bazen bunu dörtlü, beşli sorarsa veya altılı sorarsa uzun sürebiliyor ama yapılabiliyor. Hiç daha yedili görmedim ama belki sorabilirler. Hep dörtlü, beşli çıkıyor. Üçlü pek sormuyorlar çünkü çok kolay oluyor üçlüyü bulmak. Yani üç tane şeyin üç tane şeye karşılığını dörtlü, beşli beklenebilir sorularda ama bakarsınız altılı, yedili de hiç belli olmaz. Sürpriz de gelebilir. Teraziler evet yine tipik soru. Her sene her üniversite çeşitli şekilde sormaya çalışıyor. İstanbul Üniversitesi zaman zaman bu soruları soruyor ama bakın her zaman sormuyor. O önemli. Çünkü artık e, aslında şifreler de öyle aslında. Herkes biliyor nasıl yapıldığını. E, Teraziler de artık herkesin bildiği bir soru tarzı. Çünkü bir sürü çözüm yöntemleri anlatan kitaplar, videoları var. iki bin on dokuzda bir tane sormuş. iki bin yirmi birde hani belki bir tane gelir veya gelmez diyebiliriz. Evet, şu şekilde eşit terazi, eşit kollu, yani bunlar dengede. Bu da dengede, bu da dengede. Bazen sorular burası ağır basıyor. O zaman bakar. O zaman burası daha, demek ki bu kefeye gelen ağırlık daha fazla diyebilirsiniz. Veya burada daha ağır basıyor. O zaman tersini düşünürsünüz. Evet, yine tipik bir soru. Ee, gelme ihtimali var ama belki diyoruz. Diğer konu tablolar başlığı altında işledik. Tablolarda toplama çıkarma. Bazıları burada çıkarma, e, toplama çarpma var. Çıkarma ve bölme de koyuyor ama artık o da işin biraz daha farklı kısmı olabilir. O şekilde de gelebilir ama genelde toplama çarpma şeklinde gelebiliyor. Her sene bir tane iki tane sormuş. iki bin on dokuzda yoğun şekilde sormuş. Enteresan. Bakın eşleştirme de öyle değil mi? Bakın iki bin yirmide uçmuş burası. Belki bu sene ne bileyim başka bir konu başlığı uçabilir. Ama e, en az bir tane gelebilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın burada da yine yoğun bir şekilde bir, dört, iki şeklinde geldiğine göre iki bin yirmide de Bir iki tane soru bekleyebiliriz artık ama bunlar da artık şu an çok klasikleşti. Şu şekilde ya çarpma şeklinde tek başına, toplama şeklinde tek başına veya toplama çarpım, toplama çarpma şeklinde iki tanesi de aynı anda verilebiliyor. Burada işte A çarpı B yirmi dörtmüş, B çarpı C altıymış, C çarpı A otuz altıymış, C'yi soruyor. Bu sorular aslında bizim bildiğimiz tipik e, sayılar konusunun bir e, soru şekli aslında. Bunu tablolaştırmış. A artı B dört demiş, A çarpı B iki demiş, A eksi B'nin karesi kaç olur diye soruyor. Biraz matematik kültürü gerekiyor bu soruları yaparken. I Q evet tamam ama çözümlerde matematik olmadan iyi bir matematik bilgisi gerekebiliyor bazı sorularda. Çünkü çarpanlara ayırmaya kadar gidebiliyor. Bakın burada ise oran orantı mantığı var. Değişik konulara sorular gidebiliyor. Yine tablolar konusu başlığı altında şekil ve sembollü tablolar. Evet, zaman zaman sormuş bunu geçmişte. iki bin on sekiz ve on dokuzda yok. iki bin yirmide bir tane bir çeşni olarak ortaya koymuş herhalde. Bakalım. Evet, bu şekilde artık burada her şey şekilde. Yine burada da bir iki üç mantık var. Eğer bunları bilirsek rahatlıkla yapılabiliyor. Tabii burada her tablonun her tarafını doldurmamış. Doldursa daha kolay oluyor. Bazen böyle az bırakıyor. Az bırakınca biraz daha zorlaşabiliyor ama bunu terazi gibi de düşünebilirsiniz. O mantıktan da yapılabiliyor bazı sorular. Çok zor değil. Biraz e, soru çözdüğümüz zaman rahatlıkla. Diğer konu tablo dizisi. Aslında bu şekil dizisi gibi de düşünebilirsiniz ama ben bunu buraya aldım. Çünkü tablo vermiş, ok koyuyor. Tablo verip ok koyuyor. O bakımdan buraya aldım. E, geçmişte çok sormuş bununla ilgili. Çok, hatta bazı yıllar üç dört tane soru çıkmış. Dediğim gibi adam bir konuya yoğunlaşıyor. Sonra bakın kesmiş. iki bin on sekizde yok. iki bin on dokuzda bir tane sormuş. iki bin yirmide hiç sormamış. iki bin yirmide de yirmi birde de yani belki gelebilir. Belki üç tane gelir. Yani tabii bilemiyoruz ama yani böyle bir dengesiz bir yapı da var aslında soru dağılımlarında. Artık bu da tabii ters köşeye yatırmak için oluyor belki de. <laughs> O da olabilir. Evet. Bir bakalım, örnek göstereyim. Hani şekil dizisi orayı da vardı biliyorsunuz. O da hani soldan sağa gitti. Bu da yukarıdan aşağı gitmiş. Tablo olunca soldan sağa biraz e, yer kalmıyor. Çünkü sayfanın yarısını kullanıyor soru biliyorsunuz. Genelde yukarıdan aşağı yapıyorlar. Bazen üç kare, bazen dört tane verip beşincisini isteyebiliyor.
üç tane verirse biraz daha görmek zor. dört tane verdi mi daha kolay oluyor aslında ama üç tane vermiş. Bundaki kurala göre işte siyah kare ne yapıyor? Nasıl gidiyorsa eğer hareket ediyorsa ona göre bir sonrakindeki siyah karenin nereye gideceğini veya şu şeklin nereye gideceğini tahmin ediyorsunuz. Buluyorsunuz kuralı, ona göre yapıyorsunuz. Bazen görmek zor oluyor, bazen çok kolay olabiliyor ama yine tipik bir sorudur. Kitaplarda geçen bir soru. yirmi beş nolu tabloya sayı yerleştirme. Evet. Bu da zaten birçok bu ALES gibi, D G S gibi sınavlarda çok çıkardı böyle sorular. Artık YÖS'e de artık bunlar girdi. Bazı kitaplarda, bazı YÖS kitaplarında bu konuya girmiş. Bazı kitaplarda sayısal mantık ki ben bunu sayısal mantık olarak almadım buraya. O daha sonra onu başlık olarak aldım ben. Bunun çünkü bunun adı var. Tabloya sayı yerleştirme. Bu üç dört farklı mantığı var veya soru şekli var. Bir tane sormuş. Belki bunu ilk defa veya bir kere, bir kere daha sormuştu herhalde. Yine iki bin yirmi birde yani belki gelme ihtimali olabilir. Öğrenmek lazım. Bakın şu şekilde burada satır ve sütun toplamları birbirine eşitmiş. Yani bunu sözler olarak söylememiş, şekil üzerine göstermiş. Buna göre diyor, o zaman bunların toplamı, bunların toplamı, bunların toplamı ve aynı zamanda sütunların toplamı hepsi neymiş? Aynı A sayısına eşitmiş. Buna göre x'i sormuş. Burada yine e, yine tabloya sayı yerleştireceğiz yani burada. Burada da on beş, on altı, on yediyi vermiş. Bunları diyor eğer yerleştirirsek diyor. Ama nasıl? Satır, sütun de köşegen demiş burada. Bakın bu soruda da arkadaşlar şuraya ok çıkabilir. Buraya ok çıkabilir. Bir de buraya ok çıkarır. Buraya on iki yazar. Buraya on iki yazar. O zaman köşegenlerin toplamı da on iki olacak şeklinde düşünebilirdik. Ama bakın burada yok değil mi o özellik? Yani burada satır ve sütunların toplamı aynı olacak. Yine burada da, burada ise satır, sütun ve köşegen toplamları demiş. Tabii üçe üç kare olunca bunların özel yöntemleri var. Bilirsek eğer çok kolay yapılabiliyor. Diğer bir soru şeklimiz yirmi altı. Tablo dört işlem. Evet, uluslararası I Q'da zaten bu sorular vardı ama pek YÖS'lerde pek görmediğimiz bir soru tipi. Kitaplarda da buna benzer pek soru yok. Ama kolay mantığı var. Evet, dediğim gibi kitapların biraz yani I Q soru bankalarının biraz gelişmesi lazım, değişmesi lazım, güncellenmesi lazım. Güzel sorular var ama yepyeni konular çıkıyor çünkü. Bunlara yönelik de soruların üretilmesi gerekiyor. Bir örnek göstereyim nasıl olduğu. Belki adından belki bir şey anlaşılmıyor ama bu aslında bulmaca, bulmacaya giriyor aslında. Bakın şu şekilde bir soru. Burada genelde dört işlem dediğimiz yani toplama, artı, çıkarma, eksi, çarpmayı böyle x işaretiyle veya nokta ile göstermek mümkün, bunu biliyorsunuz.
Bölme işi, bakın burada bölme yok. Bazen bölme de koyabiliyor. Yani iki B, ha şöyle diyelim. B çarpı iki çarpı B çarpı iki, o da çarpı E. Yani B iki çarpı B E altmış dörtmüş. Burada da B artı A eksi iki eşittir on altı. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane denklem yazacaksınız. Alt alta. Evet, değil mi? Biraz şey gibi gözüküyor ama, ama hepsi birinci dereceden denklem. Burada yine birinci derece denklem sistemlerinin çözümü gibi düşünüp uygun şekilde A, B, C, D'yi, E'yi bulup veya varsa eğer elimizde A eksi B'yi direkt bulup veya başka şekilde bunların cevabını bulmaya çalışacağız. Ee, bazen e, zor soru geliyor çünkü altı tane denklem var. Ee, uzun sürebiliyor. Dikkatli yapmak lazım ama yine tipik olarak e, kolay bir soru. Diğer bir konu başlığımız tablolar yine başlığı altında üç çarpı üç, dört çarpı dört bu ne anlama geliyor dersek eğer <laughs> bunu örnek üzerinde göstereyim. Ve enteresandır. Her sene genelde buradan soru çıkar. Üniversiteler buradan soru sorar. Fakat dediğim gibi İstanbul Üniversitesi çok farklı bir soru sorma şekli olduğunu buradan söyleyebiliriz. Evet, güzel bir mantık. Bazen yoğunlaşıyor bir soruya, bazen hiç sormuyor. Bakın bu her üniversitenin sorduğu bir soru şekli son üç yılda çıkmamış. Evet, iki bin yirmi birde ben beklerim açıkçası. Yani gelmesini isterim de. <laughs> Evet, bazen ama şu oluyor, beşe beşler de hakikaten çok zor olabiliyor bazen görmek. Çünkü ne var burada? yirmi beş tane rakam veya sayı oluyor. Aman yarabbi diyorsunuz bazen. Ama genelde tipik kuralları var. Onları deneyince çıkabiliyor. Büyük, büyük bir çoğunlukla. Birkaç örnek göstereceğim. Bakın dört çarpı dört gelmiş. dört çarpı dört gelmiş. Bu da dört çarpı dört gelmiş. Evet. E, üç çarpı üç de gelebilir. Yani şöyle değil mi? Bakın şöyle dokuz tane karenin olduğu bir soru da gelebilir. Bu dört, beşe beş de ki zaman zaman çıkıyor sınavlarda. Ee, evet. E, tabii burada bakın farklı örnekler aldım ki yani hep, herkes bunu biliyor genelde sorularda. Yani veya burada genelde bir, bir yeri sorarlar genelde mesela dokuz yerine buraya x koyar veya x'i buraya koyar ama genelde köşeye konuyor abi, alta konuyor daha kolay olsun diye. Bu da aslında bir tablosu olsun. Bu da dört çarpı dört. Burada da şu eksik olan yere ne hangi şekil grubu gelmesi gerekir diye sormuş. Bu da yine buna benzer bir soru. Bu da yine üç tane sormuş. Bu üç tane sorarsa eğer o zaman bu sorular yani biraz kolay oluyor. E, niye derseniz e, üç tanesini soruyor.
Yani eğer zor olsa o zaman bu üç burasının hepsini veriyor, burasını da veriyor, burasını soruyor ki onu bulalım. Bakın zaten hemen gözüküyor burada. beş ile iki, yani üçünü toplamış on yapmış. Üçünü toplamış on bir yapmış. Üçünü toplayıp on iki yapacak. on, o zaman buraya iki gelecek gibi düşünebilirsiniz soruyu. Evet, bu şekilde düşünebiliyoruz. Yani bazen ama tabii çok zor da olabiliyor sorular. Bu da bu başlık altında inceledik.